Abla anne elle tut Nisa. Melisa Nisa nerede? Nisa nereye gitti? Aha burada kayboldu. Baba. Melisa kayboldu. Nerede? Kayboldu Baba, Lisa buradaydı. Nisa gitti. Duvara çarptı kayboldu. Dur gel gel A, kenara gel. Buradan ses geliyor. Gel yaklaşalım. Ses duvardan geliyor Baba, Melisa. Arkasından. Ne yapacağız arkasından gitmemiz lazım. Tamam. O zaman ben... elini ver. El ele tutuşuyoruz. Duvara biz de çarpacağız tamam mı? 1, 2, üç koş. Hayır, burada mı? Hayır, burada hayır, yok, burada burada hayır, yok burada burada mu? Abi ha, çıktı. Kapı açıldı. Şimdi. Buradadır ya. Melisa burada mı acaba? Bak. Melisa kendi kendine açılıp kapanıyor bu. Bakın, bak. Aa Melisa. Melisa nasıl geliyor? O, baba baba diyor. Baba kırmızı kediye mi geliyor? Nerede kırmızı baba. kedi nerede? Baba. Aa kırmızı Aa, kedi. De. Aa oradan bir şeylere mi bakıyor yoksa? Baba, Hayır baba, ya kim kaçırdı? Yani. Kaçıranı göremedik. Baba. Kimin kaçırdığını göremedik. Kimin ya, kaçırdığını görsek bulurduk. He? Ne bileyim ben inşallah kırmızı kedidedir ya. Aa Melisa bizim oraya gideceğimizi biliyor ya. Belki orada bizi bekliyordur. Abi. Kurtulduysa oraya gelmiştir. Evet. Melisa kurtulmuşsa var ya kırmızı kediye gelmiştir o da bizi bekliyordur. İnşallah Gel evet, tamam, gir, gir geldik bakalım. mi? Ha burada. Ha kırmızı kedi. Melisa oh, Yürü. yürü Nisa'nın ilgi alanının olduğu yerde. Dolabilir olabilir Çok mi? Melisa şu kapı. Baba, bu, bu. O kapı aynen. aynen ha Melisa. Kapı evet. orada. Baba kapı orada. Oh Nisan sesi. Buradan aynen. Buradan geçebilir miyiz? Hadi aç. Aç giriyoruz. Gizli geçit nasıl? O gizli geçitleri burası mı? Nisa'yı tuttukları yer burası mı? Baba açılmıyor. Açılmıyor mu? Açılmıyor mu? Açılmıyor. Eyvah biz buraya boşuna geldik. Ne yapacağız biliyor musun? Öbür kapıya. Ay işte bu asansörlerden birisi. Nisa'ya giden, Nisa'yı kaçırdıkları yere bu asansörlerden birisi gidiyor. Hangisi? Karar ver. Hangisi? Bu mu? Hangi asansör? Hangi asansör baba Melisa? Şey o zaman birini seç. Birini seçelim. Birini seçelim baba Melisa. Birini seçelim. Ortadaki, seçeceğiz. Ortadaki, ortadaki seçiyoruz. Melisa bin. Ben bin bin. Bin bin. Bas düğmeye bas. Baba Nerede ben bunlar ben. ya? Nisa'yı bulacağız ben. Melisa. Baba oh, iniyor baba. aşağı iniyor. Sen tamam tamam şey. çalıştı. Aşağı iniyor. Ha kapının burada olduğunu emesin değil mi? Evet baba Tamam tamam. Kim kaçırdı ya? Melisa dur kenardan. Kenardan yol çatlıyor. Yol çatlıyor. Geçmesin. Kimse geçmesin o tarafa. Neyse kenardan geçelim Melisa. Baba buradan buradan. Tamam buradan gel. yürüyelim gel. Baba, o bu taraf gel. çatladı. Bu taraf baba çatladı. Ya Az çabuk. daha içeri düşüyorduk. Baba inşallah buralarda çatlama. Vallahi ya Nisa'yı bulacağız diye. Emin e, misin bu tarafta mı? Baba, Asansörde buradan, bu tarafta ya. demiştin. Baba inşallah. Hadi yürü yürü çabuk ol koş. Baba PlayStation'lara bak abi gel. Baba gel. Orada mıdır Nisa? Baba inşallah bakalım mı? Ah. Baba, bilmiyorum. O PlayStation. Baba, PlayStation gel. oyunlarına bakı gel gel. Aynen. Melisa PlayStation tamam. oyunlarının orada mı? <laughs> İnşallah i̇şte buradadır. Hani nerede? Komisinden ses geliyor. Burada yok. Kapı Nisa burada geliyor. da yok. Melisa Nisa burada da yok. Allah ya, Lan ya nerede bu çocuk? Burada Melisa ne nereye yok. gitmiş olabilir? bilmiyorum. yaratmış geldik. De Melisa nereye geldik? Aa, başladığımız yer değil mi burası? Aa, evet baba başladığımız yer. Melisa aynen başladığımız yer. Evet, evet. Aynen. Niye baba, bizi baba, buraya sonra getirdi sonra bu? Sosyal bizi buraya getirdi. Evet. Nisa en son nerede kaybolmuştu? Baba burada. Ya nerede bu? Yok. Burada da yok. AVM'nin içinde de yok. Hayır bu değil. Öbürü, öbürü. Öbür. öbür, değil mi? öbür, öbür. Mi? Evet. Aa Melisa. Başladığımız yer burası ama Neyse ortada yok. Baba, biz buraya girmiştik AVM'de olsa. Ulan ya babam nereye gitti bu çocuk ya? Baba acaba geri çıkar mı? Bilmiyorum ki AVM'nin içinde her yere baktık. O. Tüm AVM'ye baktık. Kırmızı kediye baktık. AVM'nin içine gezdik. Hiçbir yerde Baba, yok. Hiçbir yerde, yerde yok. Yer Katlını bile baktık. Nerede? Nerede olabilir ya? Kim kaçırdı bilmiyorum ki. O Melisa. Var çatlıyor. Var çatlıyor. Baba yine çatlıyor. Çatl Oo, şuna bak nasıl çatlıyor. Ne oldu Baba ya? Çatlak kayboldu. Çatlar kayboldu Melisa. Sen nerede ya? Oh. Lisan çıktı. Çıktı. Atınca. Sen ne yaptın? Melisa Çık sen çıkarttım. ne yaptın? Duvara tekme attın. Evet. Valla bu kolona var ya tekme attı çıktı. Sen neredeydin ya? Baba ben buradaydım. Nerede buradaydın? Evet, Biz AVM'ye gezdik. Her yerde seni arıyorduk. Sen yoksun. Ya Belisa buradaydım diyor. Nasıl buradaydın? Kızım ben biz var ya. Sen Hayır sen böyle. buraya çarptın. Ben sana sesler, Hayır sen buraya çarptın duvara. Duvarda kayboldun. Evet. Arkandan biz geldik. Bu duvarın içinden geçtik. Daha duvara dayanıyor. Gel gel ya, duvara dayanma. Olur. Bir Çok daha kaybolacaksın. Saat kaç oldu? Ben Saat abi. kaç oldu? Yürü. Acıktın mı sen? Evet. Acıktı ben hadi ben yemek yemeye gidiyoruz. Yürü. El ele tutuşur. Tutuş tut el ele. Herkes elimi tutsun. Sen de tut. Nisa sen de elimi tutuyorsun. Olabilir, ah tutun. Böyle, böyle gidiyoruz tamam mı? Ah sekiz yapıp böyle gidiyoruz. <laughs> Kilitleneceğiz böyle birbirimize. <laughs> Ayrılmak yok. Tamam, tamam. Akşama kadar Nisa seni aradım. Böyle gidiyoruz. Hadi yürüyün. Tamam, hadi Yürü. Böyle gidiyoruz. Nisa. Nisa ne yapıyorsun anneciğim ya? Hadi okula gideceğiz. Okul vakti voleybol mu oynanır? Hadi çantanı da hazırlamamışsın. üstünde değiştirmemişsin. Burada voleybol mu oynuyorsun? Hayır anneciğim olmaz. Voleybol falan oynamanı istemiyorum. Hadi okul vakti anneciğim. Sonra voleybol oynarsın tamam mı? Hadi arabaya doğru gidelim. Çantanı alalım bir kere. Hadi anneciğim. Sonra okula geç kalıyoruz biliyorsun. Hadi anneciğim koş arabaya doğru gidelim. Zaten geç kaldık. Zaten farkında mısın? Sen burada hala voleybol oynuyorsun. Hadi anneciğim okula doğru gidiyoruz. Yaşasın. Aa, Nisa inanmıyorum anneciğim. O da ne? Birinden yardım istememiz lazım. Ne yapacağız şimdi? Ben evet anneciğim bu hadi binilmez zaten. Şöyle kocaman örümcek gelmiş. İnanmıyorum. Yardım alalım. Birinden yardım alalım. Merhaba. Arabada örümcek var. Bize yardım edecek günlerini bulur musun? Abilerini falan çağır. Hemen örümceği arabadan asmamız lazım. Koş abilerini çağır. Nisa ben yardım istedim anneciğim. Şimdi yardıma gelecekler tamam mı? Hiç korkma. Yardıma nerede kaldılar? Arabaya da yaklaşamıyorum. Ah, Nisa, buldun mu anneciğim? Yardım getirdiniz mi? Hadi, gelin bakalım çocuklar. Bir şey söyleyeceğim. Arabada dev örümcek var. Hadi, operasyon yapalım. Sonra örümcekten arabamızı kurtaralım, tamam mı? Hadi koşun, bakın araba orada. Yardım edin bize. Tam burada bekle. Şimdi bak arkadaşların örümcekten örümceği kurtaracak. Hadi çocuklar. inanmıyorum. Hadi düşünün şunu. Hadi, hadi çocuklar, hadi hayret. Biraz daha. Ya bir şey söyleyeceğim. Hareket etmeye başladı gibi değil mi? Ay şuna bakın. Çok büyük. Bir fikriniz var mı? Başka bir yol bulmamız lazım. Sıkıyım bebeğini çağıralım. Tamam hemen sıkıyım bebeğini çağıralım. Çocuklar el ele tutuşun. Şimdi sıkıyım bebeğini çağıracağız. Üç deyince hep birlikte sıkıyım bebeği diyeceğiz tamam mı? 1 2 3 Scoot Game Nisa koş Senin de gelmen lazım Gelmedi Scoot Game bebeği Sen de ortalarında dur Hadi hep beraber çağırıyoruz Enerjimizi birleştirelim tamam mı 3 2 bir. Çocuklar Evet arkanızda Scoot Game bebeği var Scoot Game bebeği geldi Scoot Game bebeği Geldim Nisa Scoot Game bebeği geldi Ne Hadi git onunla konuş anneciğim. Lütfen de arabamızı örümcekten kurtar de. Anneciğim bak Scooty'in bebeği orada. Hadi git yanına anneciğim onunla konuş. Lütfen Scooty'in bebeği arabamızı kurtar. İki kurtarabilir miyim bilmiyorum ama bir şansımı deneyeceğim. Siz kenara çekilin. Ben bir yolunu bulmaya çalışacağım sinirli güçlerimle. Şimdi müzik çalıyorum. Hazır mısınız? Evet müziği duyuyor musunuz? Bir örümcek yok olacak. Nisan, Nisan örümcek yok olacak diyor. Müzik çalıyor Nisa. Bir şey söyleyeceğim. O çocuklar da mı kayboldu? Nereye gitti çocuklar? Aa, bir şey söyleyeceğim. Müziği çaldı çocuklar kayboldu. Çocuklar neredesiniz? Sizi hiçbir yerde bulamıyorum. Aa, çocuklar kaybolmuş. Nisa çocuklar kaybolmuş anneciğim. Scoot diyeyim bebeği. Müziği çalınca çocuklar kaybolmuş. Acaba müzik çaldı çocuklar evet geldiniz. anne geri geldiler Aa, Nisa çocuklar geri geldi evet. bunlar niye hareket etmiyor müzik durdu diye mi hareket ben etmiyorlar Aa, ne yapacağız Nisa baksana örümcek de hareket etmiyor evet. şunlara bakın hareketsiz kaldılar de acaba tekrar müzik çalarsa hareket ederler mi hadi gel Scoot game bebeğinden tekrar yardım isteyelim Çocuklar şimdi merak etmeyin ben Scoot Game bebeğinden yardım isteyeceğim tamam mı? Müzik çalacak ve siz de hızla koşup bu çizgiyi geçerseniz müzikten yarışmadan kurtulacaksınız tamam mı? Şimdi söylüyorum Scoot Game bebeğine lütfen Scoot Game bebeği tekrar müziği çalar mısın? Bye bye. Evet çocuklar çalıyor koşun bu çizgiyi geçin. Benim Yaşasın Nisa çocuklar kurtuldu ama biz nasıl arabaya bineceğiz? Örümcek hala duruyor. Nisa git o çubuklardan bir tane bul anneciğim. Biz beraber kurtaralım arabamızı. Bak burada bir yerde çubuk olmalı. Ah Nisa bak burada çubuk var. Nisa keşke ya aburcu burumuz olsaydı örümceği verirdik değil mi anneciğim? Ah gel ben de bu çubuğu alayım. Beraber arabamızı kurtaralım Nisa koş. Ay Nisa beraber arabamızı kurtarmamız lazım. Hadi. Ay hareket ediyor Nisa bak. Nasıl hareket ediyor? Kocaman bir şey bu. Zehirliyorum Cengi ne Anlamadım gitti. Scott diye bebeği de bir şey yapamadı. Evet. Bizim bence onu unutmamız lazım Nisa. Hadi ninni söyleyelim. Ee, e, e, e. Belki uyur değil mi? Tamam. Ah, Nisa dur. Dur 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 sessiz ol Nisa. Galiba uyudu. Nisa şimdi ben onu uyandırmadan indirmeye çalışacağım. Ay hadi hadi uyan. ya. Ay, şuna bakın çocuklar. Kocaman bir örümcek. Git buradan git. Ay, Nisa çocuklar yaşasın. Çakın hadi birbirinize. Örümcekten kurtulduk. Sukut gibi oyununu da yendik değil mi? Çak anneciğim yaşasın. Örümcek. Allah Allah Allah. Melisa'yla Nisa'ya bir sürü vonivon aldım. Ay Bunları marketten bir an önce eve götüreyim. Ama evde saklamalıyım. Melisa'yla Nisa görmesin bunları değil mi? Yoksa bunların hepsini yerse alerji olur, hasta olur. Ama bir sürü vonivon aldım. Anne neredesin? Anne. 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 anne, anne. Aa! Anneciğim ben size bonibonları almıştım. Ama bunları yemekten önce yemek yok tamam mı? Hayır anneciğim bunları yemekten önce yemek yok. Hadi siz gidin biraz. Hadi siz gidin biraz oyun oynayın. O pilates toplarıyla ben hemen geliyorum tamam mı? Ya kızlara yakalandım. Bu bonibonları hemen bir yere saklamalıyım. Yoksa Melis Aylan'ı izah bonibonları yer. Nereye saklasam acaba? Aa, taklasam. Evet. Arabanın böyle altına koyalım. Buraya saklayalım. Burada göremez inşallah. Evet evet. Şuralara saklayalım. Arabada oldu hiç akıllarına gelmez bu kızların. Arabanın içinde hayatta bulamazlar. Melisa, Misa ya, siz ne yapıyorsunuz? Ben markete gidiyorum. Burada güzel güzel oynayın tamam mı? Bak sakın düşmeyin. Yaramazlık da yapmayın. Buradan hiçbir yere ayrılmayın tamam mı? Bir saniye, sağ dikkat edin anneciğim düşeceksiniz. Hayır bak düşerseniz buralar çok kirli üstünüz batar ah anneciğim ben sana demedim mi ya hiç akıllı durmuyorsunuz yemeğe. hayır anneciğim ya böyle batırmayın üstünüzü akıllı akıllı oynayın tamam mı Ay, Lan, ah yaramaz kızlar ah hiç benim sözümü dinliyorlar mı şunlara bakar mısınız ben size bonibon vermeyeceğim ben markete gidip geliyorum tamam mı ıslı ıslı durun ben sizinle artık başlayamayacağım ben gidiyorum. Ya şu yaramazlara bakın. Hiç söz dinliyorlar mı? Düşüp duruyorlar sonra anne, anne diye bağırıyorlar. Oh be evet. sonunda annemi atlattık. Neyse bolibonları arayabiliriz. Hadi. Evet, hadi. Bu seviyona. Abla inşallah aramanın kapısı açıdır. Hadi gel bir bakalım. Sessiz ol yavaş yavaş yürü. görebiliyor musunuz? Nisa buralardan bir yerden kapıyı açmamız lazım. Evet abla. Abla buradan açabilir miyiz? Açarız hadi aç. Açıldı. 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 Acaba. Sen de öbür taraftan bak. Tamam. Annem gelmeden bunları yiyelim mi Ama annem buraya gelir. Aa hadi saklanalım. Evet evin parkına gidelim. Bizi hayatta bulamaz. Evet hadi gidelim. Hadi gel saklanalım. Tamam. <laughs> hadi Nisa. odunu oradan Masa. Oy evet abla altına saklanalım. Evet. Ayşe bunları hemen açıp yiyelim. Tamam abla. Ben çok seviyorum bunları. Evet ben de. Açın artık. Açın Harika. <laughs> hmm, ben üstüne bayılırım. Ben de sarısına. Bir sürü bunlarımız oldu. Yaşasın. Abla sarının tadı çok güzel ya. Evet düşünün tadı çok güzel. Aa dökülüyor. Neyse annem görmem bir şey olmaz. Evet marketten geldim şu kızlara bir bakayım ne yapıyorlar akıllı akıllı oynuyorlar mı acaba aa, bir şey söyleyeceğim melisa ile nisan nerede aa, İnanmıyorum. inanmıyorum bonibonları bulmuşlar sanırım Hii, Aa evet bonibonları bulmuşlar bu yaramazlar nereye saklandı bu bonibonları takip ederek onları bulmam lazım bakalım bu yol nereye gidiyor Burada da bir bonibon. Sizi yaramazlar sizi. <laughs> Dök ya saça gitmişler ya yaramazlar. Burada da var bir tane. Bu yol nereye gidiyor? Evin parkına mı gidiyor de var mı? Aa, evet bunlar parka doğru gidiyor. Bakalım evimizin önünde de var mı? Bu bonibonlardan sizi yaramazlar sizi. Şimdi sizi bulacağım. Bakalım buralarda. Evet burada da var. Eve doğru parka doğru gitmişler bunlar. Görüyor musunuz? Her yere de dökmüşler. Burada var, buralarda var. Her yerde bunu var. Nerede bu kızlar? Şimdi sizi bulursam ceza vereceğim. Ben size yemeğin demiştim değil mi yemekten önce? Gördüm sizi. Kaç da basın altındalar. Sizi yaramazlar sizi. Gelin bakalım buraya. Eyvah yakalandık. annem geliyor. Peki abla kaç. Sizi yaramazlar sizi. Geliyorum buraya. Kaçmayın. Çabuk buraya yaramazlar sizi kaçmayın dedim size. Ben size bonibonları yemeyin demedim mi? Ben şimdi size ceza vereceğim. Siz görürsünüz. Yaramaz bak her yeri döküyor. Elindekini bari yemiş. Hii, yaramaz gelin buraya. Ben size yemeyin demiştim. Şimdi eve gideceğim. Size biber getireceğim. Biber cezası vereceğim. Hiçbir yere ayrılmayın buradan. Şimdi eve gidiyorum görürsünüz siz. Benim sözümü dinlememek neymiş görürsünüz. Ben şimdi evden kocaman acı bir biber alacağım. Açılsana kapı. Evet eve gideceğim. Size acı biber alacağım. Evet. Asansör gelsin. Hemen şimdi acı biberi getiriyorum. Neyse neyse sonuçsuz ezi alacağız. Hadi hepsini yiyelim. Yüzümüze <laughs> <laughs> ne oldu Misa? Ne oldu Misa yüzüme? yüzüne. Honeybon kızınız. geliyor. Aa, aa! Ne yapıyorsunuz siz? Ah Melisa, Nisan, ne oldu sizin yüzünüze böyle? Pornibon. Aa! Size ceza falan vermeme gerek kalmadı. Siz kendi cezanızı kendiniz bulmuşsunuz. Honeybon kızı olmuşsunuz. Gördünüz mü? kızamık gibi olmuşsunuz aynen size ceza falan vermeyeceğim ya şu halinize bakar mısınız sizi aramazlar sizi oh canıma değsin bir daha benden izinsiz böyle şeyler yaparsanız olacağı oydu.